Hanımın çiftliğinde yatıp kalkıyorduk. Ekonomimiz gibiydi çiftlikte. İki pamuk toplayan görmedik ama yiyen içen çoktu maşallah. Aşk-ı Memnun'un Adnan Bey'ini dert ettik günlerce. Üçüncü sayfaya haber olacak namussuzluklar için Allah korusun diye kulağımızı tutup tahtaya üç kez vurmadık bile. Vurmak bir yana gözyaşı döktük büyük gördüğümüz aşklara. Hürrem'in Mahidevran kavgasında pozisyon aldık. Kimi zaman Sırp mı Rus mu bilinmez Hürrem'den yana olduk. Kimi zaman Kanuni'nin Manisa'dan sevdası Mahidevran'dan yana. Memlekette neler oluyor'a cevap bulamadık ama Kavak Yellerinin aşk labirentlerinde dolanmayı pekala becerebildik. Kapalı kapılar ardında dönen dolapları göremedik de asmalı konağın bütün odalarını ezberledik. Yaprak Dökümü film değildi aslında. Sararıp solduğumuzu fısıldıyordu. Geleceğimizi teslim ettiklerimizden kimin eli kimin cebinde bilemedik de Ali Rıza'nın kızlarının her anına vakıftık maşallah. Unutulmaz yalanlarla kandırdık kendimizi binbir gece masallarında. Bilmem kaç yüz bin dolarlık ahlaksız teklifi bugün bile unutmadık hala. Ekran başı serüvenimiz devam ediyor. Edecek de. Lakin gerçek serüvenimize yabancıyız hala. Kurtlar Vadisi'nde kurtların değil, aslında hırtların olduğunu da anlayamadık bir türlü. Ve öyle bir geçti ki zaman, Ali Kaptan'ın bile haberi yoktu geminin su aldığından. Sonunda küçük bir sırla